Katın son ve en güzel manzaralı odası çalışma odası. Çalışma odasının konsepti de yine ev sahibinin beğendiği konseptten. Duvarlar hep ceviz kaplama. Güzel kitaplıklarımız var. İlk olarak burası yarı açık bir alan. Burada yukarılar kapalı, aşağılarda da arka tarafımız seramik. Buralarda gold ve siyah detaylı depolama alanlarımız var. Açık, hepsi ledli. Devamında da artık kapalı bir depolama alanına doğru geliyoruz. Burada bayağı bir alanımız var. Köşeleri tabii ki körleri kullanıyoruz. Ve masanın arkasında da yine yarı açık yarı kapalı depolama alanlarımız var. Burada seramik olarak gördüğünüz alanların da hepsinin içi depolama olarak kullanılabiliyor. Hemen önünde de bir çalışma masamız var. Abanoz kaplama kullandık. Burada kendi deri sümeni var. Ve ürünün tamamı dekoratif boya ile yapıldı. Böyle L formunda geliyor. Bütün priz sistemlerimiz de bu aşağıda yer alıyor. Bu tarafta da böyle güzel bir patron koltuğumuz var. Arkası deri, önü süet. Hemen önünde de iki tane berjerimiz var böyle minik. Karşı tarafta da taş bir duvarımız. Aralarda yine gold ve ceviz parçalarımız ve apliklerimiz var. Bir televizyon ünitesi olarak düşünebilirsiniz. Burada da bir dinlenme koltuğumuz var ayrıca. Deri bir chester'ımız. Ne demiştim? Bu oda en güzel manzaraya sahip odalardan bir tanesi. O zaman bakalım. Tirajlı perdelerimiz tabii ki de bu belli ve özel odalarda var. Buradan şöyle dışarı doğru manzaraya bakabiliriz.